İlk birkaç gün tabii kritikti ee, ama Umut yaşama tutundu. Şu anda ekstübe oldu. Yani e, solunum cihazından ayrıldı. E, kendisi soluyabiliyor. E, bugün hatta oral beslenmesini başladık. Bir daha tabii çok az aldı ama e, eğer oralini de tolere ederse o da bizim için bir olumlu gelişme olacak. Şimdilik iyiye gidiyor diye düşünüyoruz. E, bundan sonra da bir sıkıntı olmazsa, bir komplikasyon gelişmezse inşallah iyileşecek. Ağrın var mı diye sordu, sorduk. Ee, ağrısı olduğunu söyledi. Onun için ağrı kesici veriyoruz zaten. Ee, onun dışında acıktın mı diye sorduk sabahleyin. Acıktığını söyledi işte. Ee, iştah, iştahının gelmesi de güzel bir şey. Çünkü hasta çocuklarda ya da hastalarda genel olarak genel durumu düzeldikçe hastalar iştaha gelir. Hasta kötüyse iştahı ve sıkıntılıdır. O, acıktığını söyledi. Onun için oralinde başladık. Şimdilik e, oralde aldı. İyi gidiyor gibi düşünüyoruz. Şimdi şöyle, hakikaten vücudunda yaygın e, yaralar vardı. Bazıları çok derin, bazıları eh, nispeten biraz daha e, ısırıklara bağlı hafif e, ama yaygındı. Kafasında, göğsünde, vücudunda, ekstremitelerinde yaygın yaraları vardı. E, onların bir kısmını sütüre ettik, e, bir kısmını olduğu gibi bıraktık, küçük olanları. Ama tabii bu e, ısırıklarda anaerob dediğimiz mikroplar e, çok aktif olduğu için yarayı tamamen kapatmıyoruz ki oksijenle temas etsin, e, mikrop çoğalması yavaşlasın e, düşüncesiyle. Onun dışında antibiyotiklerini zaten alıyor. Şimdi Umut'un vücudunda yaygın e, ısırık, hayvan ısırığına bağlı yaralar vardı. E, bu yaraların özellikle derin olanları muhtemelen e, kalıcı iz bırakacak. Ama tabii bu sonraki bir e, problem. Biz şu anda amacımız Umut'u hayatta tutmak. İnşallah iyileşeceğini düşünüyoruz. Ama tabii iz, e, kalacak izlerin e, ne derece olacağını ve e, ne şekilde iyileşeceğini zaman gösterecek.
Bizim kendim evde yoktum. Çocuk bir şekilde dışarı oynamaya mı çıkmış bilmiyoruz. Ee, köpeklerin saldırısına maruz kalıyor. Oradan komşu sesi bir şekilde duyup geliyor. Ee, kendi müdahale edemiyor. Oğlunu çağırıyor. Oğluyla çocukları kurtarıyorlar. Ee, daha sonra da oğlu gidiyor evden bir serum getiriyor. Ee, sağlıkçı olduğu için bir serum bağlıyor çocuğa olay yerinde. Ambulans geliyor. Ambulansa kaldırılıyor. O sırada bana telefon geliyor. Ee, olaya ben de e, hastanede dahil oluyorum. Çocuğu gördüğümde zaten her tarafı kan revan içindeydi. Daha sonra orada bir, bir saatlik bir Tedavinin ardından Konya Şehir Hastanesi'ne sevkimiz yapılıyor işte. Şimdi bugün tekrar e, annesini içeri aldılar, görüştü. Şu anda konuşuyor çocuk. E, normal beslemeye başlandı. Tedavisi iyi yani, şu anda ne kadar yatacağı belli değil. E, şu andaki durumu iyi yani, gidişatı. Bugün de işte e, sizi çok seviyorum. Beni sormuş yani, babam yok mu demiş. Bir süt istemiş. E, hazır süt aldık. Bir oyuncak aldık verdik. Şu andaki durumu da iyi yani. E, tedavinin ne kadar süreceğini sordum e, doktoruna, belli değil dedi. Şu anda yatacak diyor. Okulunu seven bir çocuktu. Üçüncü sınıfa başlayacak bu sene Allah izin verirse. Bilmiyorum artık o güne çıkacak mı çıkmayacak mı ama şu anda iyi yani. E, normalde zaten neşeli bir çocuktur yani. Kendisini sevdirir. Bekliyoruz yani, şu anda çok da bir şey söyleyemiyoruz ya.
Baba.